Çünkü kadınlar bardak taşmadan ve kararını vermeden asla boşanmaz. Biz öyle değiliz. Kadın ayrılığı kafasında kurar. Senin için de öyle. İyi düşün.
Evet.
6 ay önce plan yapar. Bu adam benim için bitti der. Bırakmaz. Bekler, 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 bekler. Zamanı geldiği zaman da bir günde bırakır, ertesi günde unutur. Biz öyle değil. Biz bırakırız, acı çekmeye başlarız. Kadın içerideyken acı çeker zaten. Ama belli etmez.
Erkeğin ayrılmasıyla kadının ayrılması farklı diyorsun.
Bir değil abi.
Çünkü güçlü durmak zorunda. Aklında, beyninde.
Çünkü bizi doğuran o.
Evet.
Her şeyden önce Her şey unutmamamız gereken tek şey o.
Anaç ruhu var her şeyden önce.
Bizi doğuran analarımız onlar.
Aynen öyle.
O yüzden onlara ne küfür edeceksin, ne bağıracaksın, kızsan bile yapmayacaksın. Ne de şımarır diye bizim Osmanlı kültüründen kalan 600 senelik aşkım aşkım. Yani ikisinin balansını kuracaksın ama dünyadaki en zor iş budur. O balansı kimse kuramaz. Bu